Vallahi ben bahçeyi. Vallahi bahçeyi. Kapıları açık olursa. Bir şey yapacağız. Ne? Onu nasıl bağlayalım ben? Sonra Dora'yı salıp tavuklar salıp gelir.
Ne geliyor bakıyor?
Dora'yı istediği bağlasın tavukları salacağız.
Ya ne kokuyor?
Dora zarar vermiyor ki.
Abi Dora'yı bağlasın tavukları salacağız anne.
Karen, Dora bir şey yapmıyor tavuklara. Hadi beraber yapalım.
Ama yiyor.
Yemiyor yemiyor. Dora hayır.
Alıştı mı artık?
Alıştı artık. Hadi gel.
Ben kapıda olduğumda havlıyorlar.
Ama
Aa, işiyor.
Uuu, tavuklar geldi.
İşiyor. Uyuyor.
Hadi tavuklar.
İşedi oraya.
hadi tavuk yakalım hadi bak.
İşedi oraya Dora.
Olsun.
Gelin buraya. Gelin yakalayalım.